Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya Lina ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Bugün Asya'nın minnak eliyle mısır çizimi yapacağız. Hadi başlayalım Lina'cığım.
Evet.
Öncelikle elimizi yerleştirelim.
Burada da minnak bir maçı var.
Evet, o mısırımızın aynısını yapacağız.
Kalem maçı.
Önce arkadaşlar bu şekilde elimizi yerleştirdik kağıdın üzerine. Parmaklarımızı üçünü asık kapat. Bu şekilde aferin. Şimdi şuradan biraz büyük yapıyoruz. Asya'nın parmakları küçük olduğu için.
Gıdıklanıyorum.
Tamam anneciğim, çek elini.
Kaktüse benzedi.
Evet.
Burada minik mısırımız var. Burada da ortanca mısırımız.
Bir.
Bu şekilde çizdik arkadaşlar. Bu şekilde burasını çizelim. Kısmını da çiziyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi mısırımızın şimdi tanelerini yapalım. Bu şekilde çizelim. Sizler de arkadaşlar videomuzu izleyerek aynısını yapabilirsiniz. Benim gibi kağıt kalem alın ve sizler de benim gibi aynısını çizin arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Sizler de bizi izleyerek aynı şekilde çizebilirsiniz. Bakın. Şimdi bunu belirginleştirelim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar mısırımızı bu şekilde belirginleştirdik. Aselina bunu güzelce boyayacak. Hadi boya bakalım Aselina.
İlk üstünden.
Aferin. Mısırımızı sarı rengine boyuyoruz. Güzelce mısırımızı boyayalım. Burada da Aselina'nın küçük mısırı var. Aselina buna bakaraktan aynısını yapmaya çalışacak. Bak ne güzel.
Altına kendi
Bu küçük mısır, o da büyük mısır.
Bakalım aynısı olacak.
Yok, orta cam maçı.
Olur mu? Büyük mısır o. Senin ellerin küçük, minik minik mısır oldu Aselina. Aferin. Çok güzel oldu Aselina. Aferin sana. Mısırımızın şimdi yapraklarını boyuyoruz. Aferin. Çok güzel oluyor Aselina. Aferin sana. Güzel güzel mısırımızı boyayalım. Arkadaşlar videolarımızı izlemeyi unutmayın lütfen.
Like de atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın. Bizleri izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Aselina sizin için güzel resimler çiziyor. Güzel etkinlikler yapıyor arkadaşlar.
Aferin, çok güzel oldu.
Arkadaşlar biz burada çok eğleniyoruz. Umarım sizler de bizi izlerken eğleniyorsunuzdur.
Güzelce mısırımızı tamamlıyoruz. Şimdi yapraklarını da güzelce boyasın Lina'cığım.
Az kaldı.
Asya çok güzel oldu.
Bitti.
Evet, mısırımızın sapını da Asya Lina boyadı. Çok güzel oldu. Bakın.
Orada yeşil oldu.
Aferin, evet. Asya bak şuraya da sür. Biraz açık kalmış burası. Asya Lina'nın mısırına çok benzedi değil mi Asya Lina? Küçük mısırımıza çok benzedi.
Aynısı oldu. Bir de şunlar
Bakın çok güzel. Arkadaşlar bu mısırımız bir kalem. Bakın bu şekilde ucu var. Arkadaşlar mısırımızı bitirdik. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu görüntüsü.
farklı.
Bak böyle.
Evet, mısırımızın aynısı oldu. Arkadaşlar biz çok beğendik bu resmimizi. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Abone olmayı.
Anne ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın anneciğim?
İçini de boyayacağım.
Evet, içini de boya.
İçinde
Arkadaşlar bu kalbi sizin için yapıyorum.
Çok güzel oldu anneciğim.
Bir tane daha yapacağım.
Aferin. Hadi yap bakalım bir tane daha.
bir tane oraya yap.
Bu sefer kocaman bir kalp yaptı arkadaşlar sizler için. Aferin sana. Çok güzel oldu. Aferin kızıma. Miniğim benim.
Ne kırmızı?
İçinde kırmızı mı yapıyorsun? Aferin, çok güzel oldu Lina'cığım.
Bence oldu. Arkadaşlar siz de bize abone olmayı bir de like atmayı unutmayın.
Aferin. Mısır çok lezzetli oluyor. Biz çok seviyoruz mısırı. Haşlamasını da çok seviyoruz. Değil mi Aselina?
Evet. Kulakları da onun var.
Evet. Bir de mısırın közlenmiş hali oluyor. Güzelce haşlıyorsun ve tuzluyoruz. Öyle güzelce yeniyor arkadaşlar.
Ben size kalp yaptım. Siz de bana like atın.
Aselina size kalp yapmış. Siz de ona like atın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Arkadaşlar biz bazen mısır böyle çatalla yapıyoruz. Bu parçacıklarını tabakta yiyoruz.
Evet, tane tane yapıyoruz. Çatalla ayırıyoruz arkadaşlar.
Ketçap üstüne döküyoruz bazen.
Tane tane mısırlarımızı tane tane yapıyoruz. Üzerine ketçap döküp yiyorlar arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor öyle de.
Ama bunları çıkartıyoruz.
Evet, onları çıkarıyoruz. Soyduktan sonra mısırımızı suyun içine koyup haşlıyoruz.
Şunları ve bunları.
Çok lezzetli oluyor.
Şöyle yiyor kıtır kıtır.
Mısırı herkes seviyor. Mısırı sevmeyen yoktur herhalde arkadaşlar.
Mısır sevenler kanalımıza like atsın arkadaşlar. Bakalım kaç kişi mısır seviyor. Bakın çok güzel oldu. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar.
Bence çok güzel oldu.
Bu şekilde bitti. Umarım beğenmişsiniz. Mısırımız, kalplerimiz sizler için yapıldı arkadaşlar. Asya sizler için iki tane kalp yaptı. Asya'nın bu kalbi için, için like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, ne basmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintini atmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Abone olun.